Ben bugün son olarak bir metaforla da bitirmek istiyorum. Bugün gelen soruların neticesinde hani bu düşünceleri, duyguları, hisleri kabul etmiyoruz ya, bir türlü onları yapmıyoruz. Biz de buradan diyoruz size, ya bunları nasıl kabul edersin, bunları nasıl itmeyebiliriz? Bunu anlatabilmek için belki kafamızda kalır diye bir metaforla, bir örnekle anlatmak istiyorum. Farz edin bir uçağa bindiniz ve tam tamına 10 saatlik bir yolculuk yapacaksınız. Uçakta oturdunuz, uçak tamamen dolu. Ve bu uçak doluyken yanınızda iki yerde hep boş. Uçak tamamen dolmaya başlıyor, kapılar kapanmaya başlayacak. Siz içinizden yanınızdaki iki yerin boş olmasını ve kapıların kapandıktan sonra rahat bir yolculuk yapacağınızı tam düşünürken ciyak ciyak bir çocuk ve bebek ağlamasıyla birlikte bir anne kan ter içerisinde uçağa biniyor. Ve biraz ilerledikten sonrasında yavaşça sizin yanınıza oturuyor. Çocuk feci derecede ağlıyor. Ve sizin bu durumda ne yapacağınızı bir düşünün. Ben dahil çoğu insan belki zihnimiz tarafından ben ne şanssızım, bu nasıl oldu diyebilir. Hep bu benim başıma geliyor. Bu kadar uçağın içerisinde bula bula benim yanımda mı kaldı? Bu 10 saat nasıl gider? Deyip otomatikman tam zihniniz sizin yerinize böyle söylemler yaparken çocuğa annesi biberonu veriyor, susmuyor. Sallıyor, susmuyor. Kadıncağız gezdirmeye başlıyor ama yok. Uçaktan anons geliyor ve oturun ve şu an uçak hareket edecek diye. Kadıncağız oturdukça daha beter ağlıyor. Sizin zihniniz diyor ki 10 saat boyunca bu nasıl geçer? Şimdi burada üç seçeneğiniz var. Ya demin zihninize katılarak kaderinize ve başınıza gelen bu olaya sürekli ama sürekli yakınmak. İki, o çocuğu susturabilme konusunda ya da yardımcı olabilme konusunda anneye yardımcı olmaya çalışmak ve ya da farklı şeylerle ona yardımda bulunmaya çalışmak. Bir üçüncüsü ise elinizden geleni yaptıktan sonrasında bir nevi önünüzdeki kitabınız ya da farklı bir şeyle bu durumu kabul ederek yolculuğa çıkmaya devam etmek. Uçaktan şimdi burada ne yapabilirim düşünüp uçaktan inemeyeceğinize göre bir taraftan da belki o ses burada varken, çünkü yapacağınızı yapmanıza rağmen çocuk hala susmuyor ve yapacak hiçbir şeyiniz yok.
Ve artık bunu kabul edip o sesle birlikte önünüzdeki işe devam etmek. Bu arada ben bir kulaklık takarım ve tamamen o sesi unuturum diyorsanız çok iyi bir kaçınmacısınız. Dünyanın en iyi kaçınan kişisi sizsiniz demektir bu. Böyle bir şey asla değil. Farz edin ki hiç öyle bir imkanınız yok. Bu sesle birlikte 10 saat uçacağınızı düşünün. Yalnız bir şey unutmayın. İnşallah bu bebeğin sağlığıyla ilgili bir problem olmadığını da düşünüyoruz. Öyle temenni ediyoruz tabii ki. Sadece uykusuzluktan ağladığını düşünüyoruz. 10 saat boyunca hiçbir çocuk ağlamaz. Belli bir zaman sonrasında siz hiçbir şey yapmadığınız süre içerisinde o çocuk zaten uyuyacaktır. Ve siz de değerleriniz yönünde anneye yardım etmiş, elinizden geleni yapmış, o rahatsızlığa rağmen her şeyinizi yapmış olmanın gururu içerisinde gitmek istediğiniz yere uçaktan inmek yerine devam ettiğinizi ve oraya ulaştığınızı ve bunun sadece hayatınızda bir anı olarak kaldığını düşünün. Siz o uçaktan indiğiniz, sürekli kulaklığı takınıp o rahatsızlık edici durumdan kaçmaya çalıştığınız için bugün bu durumdayız. Çünkü biz hasta değiliz. Bizi rahatsız eden içsel düşünce ya da duygu ya da hislerden kaçmaya çalışma sırasında hayatımız boyunca hayatımızı açık hava cezaevinde geçiriyor olmamız. Hayatınız boyunca sevdiklerinizle birlikte nice mutlu, huzurlu günlerin sizlerle birlikte olmasını diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın, iyi haftalar diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere.